Selam arkadaşlar. Bugün e, rank videosu çekeceğim. Bir aralar yoktum. Bayağı e, tablet bozulmuştu. Evet. Tek başımayım. E, bayağı değiş, sanki oyun değişmiş mi? Bir şey olmuş. Ben bir şey anlamadım ama boş ver. Hemen başlayalım. Hmm, biraz kötüleşmiş olabilirim yalnız, haberiniz olsun. Karşı taraf da benim gibi kötü yemin ederim. Bu ben nereden tanıyor? Yok kanka. Biraz vallahi kötüleşmişim, yoksa hepsini alacaktım ya. Kesinlikle yani ya. <laughs> Ne yazacak bakalım. Ben de hatırlamıyorum. Sana girmedim. Bayağı boldu oyuna girmeyeli. altı gün falan. Aldık gibi duruyor ya. Ama oyun değişmiş mi bir şey? Ben anlamadım ne demeye çalışıyor şu an. Videodayım yazalım. Uyardım. Bak söyleyelim hemen. Evet, al ismimle aynı. Hemen gidelim. Ya bir şeyler gelmiş hani şu adı neydi ya? Neyse boş ver, unuttum. Bakın şimdi en fazla iki kilo almam lazım ya. Oo, bayağı kötü olmuşum oğlum. Benim bu halim ne, ben düzelemem ha. Baksana. Arka gelmiş. Oğlum orada ne oldu? Ben bir şey anlamadım. Bayağı kötü oldu orada. Ya kötü olmuşum. İyice kötüleştim ya. Girmediğim için paslandık. Neyse düzeleceğiz ya. Boş verin. Geldim beyler. Hmm, hemen gidelim. Hatta dur ya, gidelim değil mi? Koş koş koş. İki varmışım, haberim yok. <laughs> Gir bakalım. Kimse yok. Aşağı bir dakika arkalayalım. Tünelden bak biri çıkmasın harbi söverim. <laughs> Ee, tamam kimse yok. Bizim takım karşı takım parçaladı zaten. Baksana. Sağa bakın. Bu lavuk nerede şimdi? Bu lavuk nerede? Hmm. Benim kolsuzluğum harbi var ya. Bak gerçekten diyorum. Harbi kolsuzum oğlum. Ne sıkıntı yok ya. Kolsuz olsak da iyi oynayacağız. Mecburi. Ya sıkıldım ya yemin ederim remixten. <laughs> At. Şimdi flashlayalım. Şu eldiveni de değişip bunun bir üstünü alacağım. Bundan daha güzeli var ya. Baya kötü bu. Ya hoşuma gitmiyor artık. <laughs> Aslında hiç yemin ederim ödüm koptu. Koş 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 dot dot. Buradan tek tek gelenleri parçalayacağız şimdi. Lan oğlum kafam yandı. <laughs> İki kişi ne yapıyorsunuz orada? Bu arada bunları aldı. Adım gibi eminim al almanız lazım böyle bak. Mervan'ın yeri bayağı iyi. Heh, bayağı iyi demişim zaten. Bak alacaklar herhalde, izleyin abi. Tünel var ya herhalde. <laughs> Adam oraya bakarak yürüyor. <laughs> Patladı oğlum, kaçın lan. Bu öldü bu arada. Ölmedi. Uuu. Bu kız öldü. <laughs> Kurtuldu ya. Kusura bakmayın paslanmışım. Yoksa iyi oynayacağım da bayağı paslanmışız ya. Kaç gündür girmedim oyun. Bir de kasıyor abi. Mecburi. Neyse direkt buradan gidelim. Uuu bayağı kötüyüm abi. Eskiden daha iyi kafa atıyordum oğlum. Neyse. Hmm, güzel bir soru. <laughs> Hemen bugün de diyelim. Bugün. Yani direkt.
Neyse iki dakika keselim videoyu. <laughs> Ya bak yine soruyor. Söyledim ya oğlum ben. VTALHA dostum. Neyse kapatıyorum iki dakika. İzleyin. Öleceğim gibi bir his var ya. Tamam bir. Şunu al. Ya bak. İyi ki bir silah alacaktık yerden ya. Bir dakika oğlum. Bak sonra yazamadım. He. Merak ettim ne diyecek. Kesmeyeceğim.
Bomb has been planted.
Bir dakika bir durduralım. Ger- <coughs> Gerçekten hatırlamıyorum ya. Oğlum nereden geliyor o mermiler bak. Bir dakika ya. Şu middekileri keselim. Oy! <laughs> Refleks. Ulan var ya bir sevinsem şaşarım yemin ederim şu hayatta ya.
Bomb has been planted.
Oğlum refleksim bayağı iyiydi orada. Neyse boş ver. Selam. Lan niye atıyorsun oğlum bana bombayı? Lan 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 bombayla aram yok gerçekten bak. Dedim bir de yine gidip yargılatmam yok mu? Ölürsem. Biri gitti. Çok taradık ya. Mer- altı mermi kaldı. Ben yine şuradan gideceğim. Vallahi özür dilerim abi. <laughs> Abi ay ne oldu lan orada? Vallahi orada değişik bir şey oldu, ben de anlamadım. Eğim yere kaydı. Sol elim şöyle kaydı ya.
Breach wins.
Sıkıntı yok. Çok bitti lan. Çok hızlı bitiyor oyun ya. Yani kolay demek karşı takım. Aslında karşı takımda bir tek kim var iyi? Ee, Nothing var. O A F K. A F K ya, o yüzden kolay kazanıyoruz lan. Yoksa yani kazanamayacağız. Oha oğlum ne kadar zengin. Yerde şey var aga. Vallahi ya bak. Neyse al. Tamam istemem, al al. Al lan al, senin olsun al. Vay vay. Tarama. Aa. Kaç kişi? Ay, bir kişi daha var sanki, bir dakika. O kişi benim dostum bak. Bırakın lan beni. Orada oldu ya. Neyse. Hemen gidelim. Başlasın.
Dalacağız direkt. Başka şansımız kalmadı. Flash at. Of, tam önlerine düştü oğlum. Biri var mı ya? Kör olsun lütfen. Nasıl kimse olmaz? Nasıl? Kontrol edelim. Tamam, kimse yok. Şöyle ileri bakalım, gidelim gidelim gidelim. Tamam. A F K bir tane var. Neyse onu da saldım. Vallahi saldım. Vuracaktım istesem. A'yı kurdu oğlum. Ben de B'ye gidecektim. Bizim bu <laughs> şey nasıl öldü Belmano? Lan lan oğlum. Buradan girebilir yalnız. Lan girmişler lan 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 lan. Çözüyor mu? Çözmüyor. Selam. <laughs> Ben sizden vururdum ya. Tar yürüyerek taramaya çalıştım. <laughs> Ulan ya. <laughs> Zaten yine ölecektim. Bomba her türlü patlayacaktı. Yani önümdeki yere kaçsam iyi olurdu da. Şunlarda bir teslim olmadı. İki A F K yok lan, bir A F K'ları var ya. Oğlum çok güldüm ya. Tam, tam o adam vuracaktım yani. Şey olmadı, böyle yürüyerek yapmaya çalışmadı. O ilk defa olmadı. Bu arada karşı takım baya kolay. Bir dakika lan. Görmediniz abi, görmediniz, tamam mı? Paslanmışım dedim size, görmediniz. Görmediniz. Kesinlikle görmediniz. Neyse ya. Lan el gitti ya. Neyse sıkıntı yok. Başlayalım. Şöyle kafasına birisini vursam çok güzel olur. Uy! <laughs> Vurdum lan. Vallahi vurdum. Bu arada az önceki şey görmediniz değil mi ya? Ben intika şeyini almak için geldim buraya. İntikam. Güm. Al bunu. Al giy. Diğeri nerede? O lavuk nerede? Adam avuk almış, oynamıyor. Yazıklar olsun.
Bomb has been planted.
Nerede bu lavuk? Burada mısın? Oğlum bombayı bırakmış. Harbi salaksınız bak. Gerçekten diyorum. Tövbe şimdi bak. <laughs> Bombayı bırakmayın kardeşim ya. Sen ne yapıyorsun? Attığınız flash ne kadar güzelmiş abi. Adam da arkada, siz uyuyun. O adam kör. Nerede dayı o? Nereye kaçtı o ya? Oğlum kill lazım.
Breach wins.
Nereye gitti o? Üf, vallahi kaçtı ya bizden. Bu arada şu karakterden alın. Bak, bakın bedava. Hani kastık ya Bitman. Ondan kasa verdi. E gittim kasayı satacaktım. Kasayı satmadım. Mal gibi bir şey çıktı. Ben de anlamadım niye böyle bir şey oldu da. Orada ne oldu? Oğlum canım hiç hayır değil. Hayri alamet değil canıma bakın. <laughs> Canım hiç hayri alamet değil.
Bomb has been planted.
Siz niye bombayı oraya kurarsınız? Niye? Niye? Neden? Neden? Bir kişi indirdik. Adamlarda A F K var zaten. Bakacağım. Her yere bakarak gireceğim. Neredesiniz? Sif, bre. Neyse. Bana burada laf et. O flash da var ya. Hiç olmadı. Orada ne yaşandı? Adam da kolsuz, ben de kolsuzum. Orada bir, bir kişi daha var orada. Bu adam sniper oynamayı seviyor. A F K var, A F K var, A F K var. Uuu, iki tane hem de. İkisi de benim. Kimseye vermem. <laughs> Kime? O kim? Salih. Allah rahmet kardeşim. Vallahi kusura bakma. Kill lazım. Adam yirmi iki vurmuş ya. Üf. Evet, kazanıyoruz hele şu anlık. A F K'ları gidip parçalamam lazım. Harbi paslanmışız ya. Öf. Hiç oynayamıyorum. Neyse kazandık gibi ya. A F K aga. Gidip vurun artık. Ve evet arkadaşlar, kazandık. Ezici fark ya. Kolaydı. <laughs> İkinci olduk ya. Adam bizi geçti ya. Vay aga ya. Bakalım. Kaç vurmuş? on yirmi dört ne? Le. Lamo. Evet arkadaşlar, maç bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Kendinize bakın. Görüşürüz.